on yedinci Osmanlı Padişahı, doksan altıncı İslam Halifesi, Bağdat Fatihi dördüncü Murat. dördüncü Murat akli dengesi yerinde olmayan birinci Mustafa yerine tahta geçtiğinde on bir yaşındaydı. Genç yaşından dolayı dokuz yıl boyunca annesi Kösem Sultan kontrolünde geçti. Duraklama döneminden dolayı bozulan düzen, isyanlar ve annesinin gölgesinde kaldığı düşünceleri yüzünden sert bir mizaçla büyüyen dördüncü Murat, tütün ve kahve yasağı, gece fenersiz dışarı çıkmama yasağı gibi yasakları getirerek sıkı takipçisi olmuştur. Tek kolla altmış kilogramlık gürz kullanan dördüncü Murat oldukça güçlü ve kuvvetliydi. Öyle ki rivayete göre kendisini öldürmeye gelen dört celladı tek başına alt etmiştir. Revan seferi sırasında ortaya çıkan hastalığı siroz veya nikris nedeniyle sağlığı iyice kötüleşen dördüncü Murat, kardeşi Şehzade Kasım'ı boğdurduğu odada henüz yirmi yedi yaşında bin altı yüz kırk yılında vefat etti.